Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyunun demosuyla karşınızdayım. Beauty Store Simulator'e bir göz atacağız sevgili dostlar. Kendi güzellik malzemeleri satan bir mağaza işletmeciliği yapacağımızı düşünüyorum. Bakalım yapabilecek miyiz? Eğer bu tarz içeriklerimizi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Yükleniyor. Yükleniyor. Küçük bir mağaza ile başlayacak ve harika bir güzellik mağazasına dönüşeceksiniz. Satmak için mal satın alarak başlayın ve onları rafa yerleştirin. İflastan kaçınmak için fiyatları karla belirlemeyi unutmayın. İyi eğlenceler. Hocam ben müzikleri kapatmıştım ama bu müzikler sıkıntı yaratabilir mi bize? Böyle bir yüzde ona niye çıktı bu? Evet, devam edelim. Tableti açmak için I'ya basın. Vay arkadaş. İzolasyon, nemlendirici, pudra, yüz temizleyici, allık ve temizleme yağı. Kaç para yapıyor abi? altı bin. Oo, bunlar çok pahalıymış lan. Tamam, al. Temizleme yağını şimdilik çıkartalım. Ee, dostlar tam beş binim var. Ona göre ayarlamamız lazım. Pudrayı da çıkarttım. Bir tane de büyük malzemeler allığı çıkarttım ya. Tamam. Hepsinden al. Geri kalan her şeyden aldım. Bunlar ne lan? Peki isim verebiliyor muyuz? Oyun arada bir donuyor, takılıyor. Bir şeyler bir şeyler. Oo. Doldur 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 doldur. Ee, şimdi kanka biz onu kullanmaya devam edersek yalnız o sıkıntı olur bize. O yüzden buraya alayım. Şunun üstüne ha. Üstüne koyamıyor muyuz diyecektim. Koyabiliyormuşuz. Peki bu bitti mi? Ha, bitmiş. Kutunun bitip bitmediği çok anlaşılmıyor ya. Doldur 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 doldur. Doldur meyhaneci.
Tamam. Şimdi I'ya bas. Basayım. Ürün fiyat ayarlamak için fiyatlandırma. Okey. Bunu seksen beşe çeksem. Yo, seksen beşe çekersem olmuyor. yüze çekeyim. doksan. doksan beş. Piyasa fiyatı yüz altmış altı lirayı. Doğru mu lan bu? O zaman biz yaşadık. <laughs> seksen yedi. otuz beş. Kuruşla uğraşmak istemiyorum ya. Düz hesap olsun bizimki. Güzel ama ha. Vallahi on numara. Tamam. Buyurun buyurun. İlk müşteriyi bekle. İlk müşteriyi. Evet. İnşallah bugün gelirler. Şurayı da açayım. Vay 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 vay. Tokyo Resulta. Peki buralarda bir şeyler yapabiliyor muyum? Genişlet. Ha, lisanslar var. Fondöten mondöten açmak için. Güneş kremi için. Göm gömlek çanta falan da satıyoruz ha. Oo güzel. İşe alım. Kasiyer. Peki. iki yüz alışveriş tamamlarsam kasiyer geliyormuş on levelle beraber. Aman efendim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim? Ne vereceğim? on dolar. Buyurun. Şöyle alalım efendim. iki yüz yetmiş altı. Teşekkürlerimizi bir borç biliriz. Güle güle, güle güle. Güle güle efendim, güle güle. Biraz paranın içinden geçmiştim de neyse toparladık.
Evet efendim, geldim. on dolar buyurun. Şöyle bir dolar. yetmiş beş. Güzel. Yine bekleriz. Hoşça kalın. Bak bunu kendi oyun göstermedi mesela. Ben kendim buldum. Ee, çok affedersiniz, kredi kartı hemen geçireyim ablam. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. altmış altı. Şimdi alışkan tablete alışkanlık olduğu için şeye basıp duruyorum sürekli taba. Bu mobilya lazım bize. Burası bin beş yüz tutuyormuş. bin beş yüz şu an için değil. Belki daha sonra. Ama şehir çok güzel ha yalnız. Bu ne lan? Biz buraya var ya herhalde kuru sürümde berber falan açacağız. Kuaför daha doğrusu, berber değil. dokuz dolar. Ön. Güle efendim. Bir daha bekleriz. Bu arada bu oyunda da hırsızlık mevcut. Ee, sizin mallarınızı çalıp gidebiliyorlar ödeme yapmadan. Buna dikkat etmek gerekiyor. Oyunda çok bir uyarı vermediği için bilmiyoruz yani hangisi. Sanki o ablam iki tane aldı, bir tanesini ödüyormuş gibi oldu. Öyle mi abla? Vur diyor. Vuramıyorum. Şöyle hırsız kaçmaya çalışırsa poposundan. Gel ablam, gel ablam hadi. Hızlı biraz. Teşekkürler, teşekkürler ablam.
Teşekkür ederimizi bir borç biliriz ablam. Sen de hoş geldin. Ne kadar veriyoruz? beş. Buyurun. Lan ne kadar çok var ya elimizde. Peki buradan bu ne için? Refine your craft. Güzel. Coca-Cola. Kasada bir böyle hafif donmalar, kasmalar oluyor bu arada. Sadece kasada oluyor yalnız. Yani görünüşte zaten bir grafik patlaması, optimizasyon sorunu var bu arada. Yok değil. Ama kasada böyle daha çok şey yapıyor. Patlıyor. Nerem kirlendi lan? Azıcık kirlilik var diyor. Gel bakayım ablam, ver bakayım. iki yüz otuz beş, eyvallah. Gel ablacığım. yüz on. Alıp kaçanı daha rastlamadık. Bunları aldım. Teşekkürler, teşekkürler. Bir daha bekleriz. Bir daha bekleriz efendim. Bir daha gelin. Çıkın çıkın gelin. Burası depo olacak ama kilitli. Ee, dört dolar. Çok sağ ol ablam. Tam tutarında verdi. yirmi beşte on dokuz. Hadi bakalım. Görevi tamamlayabilecek miyiz? Geldim. Şöyle eli karnı vereyim. Evet, ben hırsızım, çalarım diyen var mı? üç yüz otuz iki. Güzel.
bir dolar. Güzel, dört bin beş yüz. Bir beş yüz dolar daha kazanırsak şeye geldik dostlar. Başladığımız noktaya gelmiş olacağız. Yalnız bundaki de nam almış be. Vallahi billahi. Ne kadar çok malzeme var. Color dance. Tıt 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 tıt. Çok güzel şehir ya. Renkli renkli. Kasaya gidiyorlar. Ver bakayım. Ablam çok teşekkür ederiz. Ve başladığımız noktaya gelmiş olduk dostlar şu ana kadar. Güzel. Biraz daha geliştiririz kendimizi. beş dolar. Buyurun. üç yüz altmış. Kirlilik göstergesi. Mağazanızın ne kadar kirli olduğunu gösterir. Mağaza çok kirlenirse mağaza puanlarını kaybetmeye başlayacaksınız. Kanka mouse gitti. Ha. Kanka ben burada sıkıştım, çıkamıyorum. Ha, çıktım. Bu ne lan? İlginç. Dur. Ee, çöpleri... Heh. Okay. Süngeri al ve pencere... Aa. Marketten bir sepet al. Marketten sepet al derken Market neresi lan? Market mi var bir yerde? Harita var mı? Yok. Buraya kadar. Allah korktum lan. Oğlum marketten sepet al derken. Ha buradan. Eşya bölümünde göremeyince dedim herhalde sıkıntı. Sopa da alayım da dayak atarım. Şimdi dostlar bir tane daha bundan alalım. Bunlardan söyledim sekiz bin küsüre çıktık ama dur. Şu ikisini bir düş. Sonra nemlendirici sprey kalsın da yüzü düş. Rap mecburen gelsin. İzolasyon düşsün. Ha, saat dokuz olduğu için kapalı diyor. Tamam. Tamam, günü bitirdik abi. Yeni bir güne merhaba. Bugünden itibaren günlük faturalar alacaksınız diyor. Tamam. Alalım hocam. Şu benim ayarladıklarım bir gelsin. Şöyle aldım. Ben yine bundan mı almışım lan? <laughs> Neyse satılıyor en azından. Hiç anlamadım nasıl belli ama değil mi? Gram anlamadığım.
Yeni malzememiz bu. Ee, buna bir fiyatlandırma gireceğiz dostlar. Girmediğimiz fiyatlandırmayı gireceğiz. Yo, tamam. Allık seksen yedi. Tamam, girmişim de zaten daha önce. Okey, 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 okey. Araç çarkını açmak için sep-, sepeti seçmek için tap tuşuna basın. Tamam, tuttum. Sopayı da seçtim. Döverim böyle. Kanka lisansı şu an satın alamam. Lisansı satın alabilmem için öncelikle şeyi açmam lazım. Parayı kazanmamız lazım. Bir de şu fatura işine bir bakalım. Banka. Tıp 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 tıp. yirmi beş günde öderim. yüz elli. altı bin iki yüz elli toplam ödemesi olacak falan fişkan. Tüm kiralar ödendi. Eyvallah. Tamam. Bundan sonra diyordu. Herhalde bundan sonra çalacaktır. Çalacaktır. İşe alım sürecimiz daha, yayıncılar mayıncılar da tutuyoruz. Reklam reklam yapıyoruz demek ki. Güvenlik. Güzel ya, ben benim hoşuma gitti. Full sürümde bir deneriz. Ablam hırsızsın zannettim. <laughs> Nereden aldın lan? Hırkız. Bana neden vurdun diyor. İsteyerek olmadı aslında. Hırsız mı acaba diye vurdum da. <laughs> Tam istediğim gibi olmadı. Oyun çok ağır geçiyor ya yalnız ya. Yani optimizasyon sorunu var. Oyun çok çok ağır geçiyor. Gelen giden sayısı çok az. Bunların bunlar biraz daha arttırılırsa ya da biraz daha böyle yapılacak işler daha kolaylaşırsa iyi olur diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama tatlı ve güzel bir oyun olmuş. Full sürümü çıkınca böyle baştan sona oynamak isterim. Burayı böyle geliştirip o yayıncıları mayıncıları da çağırıp böyle güzel bir reklam vesaire muhabbetine de girmek isterim. Bana göre tatlı bir oyun. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin.
Ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Bay bay.